Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Geçen hafta bizim evlilik yıl dönümümüzdü.
Evlilik yıl dönümümüzde öyle sıradan yemeğe falan çıkmak istemedik. Daha böyle anlamlı, aklımızda kalacak bir anı yaşamak istedik. O yüzden bu yılki evlilik yıl dönümümüzde Warner Bros. Stüdyolarına gidiyoruz. Ben süper heyecanlıyım. İnşallah çok güzel geçer. Çok tatlı yağmur başladı. O da ayrı bir romantik hava katıyor şu an.
Evet. Bu güzel günümüze eşlik edeceğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Bye.
Pasaportlarımızı da aldık. Ha, ben bu haritayı görmüştüm. Buranın çapulcu haritası var şeyde. Eklerim onu böyle. Bu girişten başlıyor. Turun yani bir çapulcu haritası var. Turun şeyini görebiliyorsun.
So a little bit quiet from the portraits around me making. There we go, that's better. Hello everyone, welcome to the Warner Brothers Studio Tour London, the making of Harry Potter. My name is Emma.
Please enjoy.
Okay, do feel free to walk on through to the cinema, choose your row, head on down and just leave those two empty seats.
Kapılar açıldı. Bayılırım sinemaya.
You are welcome to sit in whichever row you would like. Do just make sure there are at least
Yok artık. <laughs>
Good afternoon, everyone. Welcome to Warner Brothers Studio Tour London, the making of Harry Potter. Welcome to Hogwarts.
Wow.
Kim konserve?
Vay be, felsefe taşını görüyoruz şu an.
Aa, felsefe taşı.
Çok güzel. Çok heyecanlı. Bir yemek yiyeceğiz.
Hello.
Thank you. Here we go.
Thank you.
Have a good day.
Thank you.
Private Drive'da yemek yiyoruz şimdi.
Yemek molası verdik.
Aynen.
Kaymak biralarımız var. Private Drive'a karşı kaymak biramızı içiyoruz. Tam böyle hayal ettiğim gibi benim.
Tadı.
Evet.
Ben nefret ettim tadından. <laughs> Çok kötü.
Zaten alkol değil ama böyle tatlı bir tat bekliyordum.
Çok ağır bir karamel tadı var. Güzel olan yanı bardaklar sizde kalıyor.
Evet, birazdan yıkayacağız bardakları, eve götürebiliyoruz.
Maden suyuyla karamel karıştırmışsın gibi bir...
Şu üstteki dondurma kısmı güzeldi de altı çok iyi değil.
Fiyatlarından bahsedelim.
İki tane bira aldık. Biralar 7 pound tanesi.
Ben hot dog aldım.
Ben de burger aldım. Yani toplamda 32 pound verdik.
32 pound.
Evet.
Evet. Ama yanında böyle chipsli mipsli geliyor.
Yani doyurucu.
Doyurdu. Yani ne bekliyorsun zaten, yemek yemeye gelmedik hoş buraya.
Aynen.
Ama güzel, ambiyans falan da çok güzel.
Evet. Yani şu ambiyansta yemek yemek gayet mutluydu. Tabii ki. Çılgın otobüsümüz var. Onlara da birazdan gireceğiz. Turun yarısını tamamladık daha. Bir yarısı daha var. Yemekten sonra da oraya bakacağız.
Demedim, sonu kötü geldi. Aa, bu ne lan? Geliyor.
Yapıyordu ya.
Evet, biz turumuzu bitirdik. Çok güzel bir deneyimdi. Hiç unutamayacağımız bir gün geçirdik. Çok keyifliydi gerçekten. Tek üzen yer birazcık pahalıydı anı eşya kısmı. Hediyelik eşya kısmı. Onun dışında çok çok güzeldi. Kusursuzdu. Covid dolayısıyla sosyal mesafe ve hijyen kurallarına da içeride çok uyuluyordu. O da çok iyiydi. Ben çok keyif aldım.
Ben de çok keyif aldım. Çok da beğendim. Yani tabii Türkiye'den geldiğinizde çok pahalıya geliyor. Hatta buradayken bile o hediyelik eşyalar gerçekten pahalı.
Evet.
Ama yine de her şeye değdi yani. Çok güzel bir gün geçirdik.
Evet.
Harika bir gündü.
Yani çocukluk kahramanımızı büyüdüğümüzde bile görmek bizi çok heyecanlandırdı ve ya böyle o filmlerde gördüğün sahneleri birebir canlı görmek çok ilginç bir deneyimdi.
Evet, hatta
Ben hani aa Harry Potter falan değilim ama tabii ki çocukluğumun büyük bir kısmını kaplıyor onun anıları, onun filmleri, kitapları. Ya bilmiyorum, çok güzel bir mutluluktu, çok güzel bir deneyimdi ve <laughs> çok konuşasım varmış, özür dilerim.
evet, çok keyif aldım. Anladım.
<laughs> Ve yani yaşı olmayan bir yer bence, değil mi? Çocuklar için ya da gençler için değil, her yaştan insan gelip keyif alabilir burada.
Tabii canım. Turumuzu tamamladık biz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.